Merhabalar, hoş geldiniz. Sakarya'mızın coğrafi işareti ıslama köftesini hazırlayacağız. Ekmeklerimiz şöyle ekşi mayalı kara fırın ekmeğidir. İlikli kemik suyumuz var. Ekmeklerimizi bu şekilde bandırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kömür ateşine ızgaramızı atıyoruz. Ekmekler şu an ıslanıyor. Efendim ekmeklerimiz şöyle kömür ateşinde kızarıyor. Ve ekmeklerimizi çevirmeye başlıyoruz şimdi. Güzelce kızardı. Köftemiz yüzde yüz kaburga etidir. Etlerimiz Kırşehir tarafından gelmektedir. Baharat olarak sadece ve tuz ve karabiber kullanmaktayız. Köftelerimiz kızarıyor. Suyunu kaybetmeden çeviriyoruz. Köftelerimiz pişti. Şimdi sunuma geçiyoruz. Ekmeklerimizi alıyoruz öncesinden. Görmüş olduğunuz gibi bir porsiyon ıslama köfte bu şekilde hazırlıyoruz. Afiyet olsun.